Merhaba, bugün Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz. Bugün Minecraft'ta katil kim oynayacağız. Hemen katil kim edip oyunumuzu oynayalım. Daha önce katil kim oynamıştım. O yüzden o, F P S'im düştü. F P S'im niye düştü? Portaldan geçtim diye herhalde. Hı. dört kişi var. Güzel. beş kişi oldu. Biraz bekleyeceğiz. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Uzun zamandır yeni video atmıyordum. Çünkü üşeniyordum atmaya. İtiraf etmek gerekirse. Ayrıca çok yoğundum. Nasıl yoğun olabilirsin derseniz. Ben yoğundum. Siz orasını karıştırmayın. Orası gizli. Şimdi ise buradayız ve katil kim oynayacağız. Ancak oyuna girebilirsek. Son on beş saniye o kadar kalmadı. Burayı kesmekle falan uğraşacağımı da zannetmeyin. Kesmeyeceğim. İzleyin. Hmm. Hala şu F P S sorununu çözemedim. Bir yerden bir yere ışınlanınca benim F P S'im düşüyor. Ayarları minde tutuyorum. Gene düşüyor. Hmm. İnternetim iyi. İnternette de sıkıntı yok. Neden olabilir ki? E, bilginiz varsa yorumlara yazarsınız. Hmm. O ses neydi? Topuk. E, bir katliam yaratıyor. İlk öldüğün öldürmeyin beni çünkü yeni oyuna giremem. Ayıp olur katil. İlk sesini duydum turuncu. Manyak skinli adamdı katil. Eminim. Bana güvenin. Ben bir garip masumum. Şimdi buradan buraya atlayalım. Sonra buradan buraya atlayalım. Kesinlikle buradaki arkadaşlar bu olayı benden kopya çekti. Ben bunu yaratıcısıyım aslında. Herkes benden kopya çekti. Kesin. Yani Google'a yazabilirsiniz. Kesinlikle çıkmayacağından bulabilirsiniz. Hı, iksir alalım. Bazen güzel şeyler çıkıyor bilgisayarlardan. Mesela içince başın dönmeye başlıyor, güzel oluyor. Evet. Hmm. Şimdi burada bir yer varmış. Dur, bu bir şifre. Niye bu tahta? Niye burada bir şey var? İksir şu ne başlık verdim güzel. Ya arkadan mı başka bir düğme basılıyor gibi. Hmm.
Oyundan çıktı. Hmm, katil katliam yaratıyor ama uzaklarda çünkü ölü sesleri gelmiyor. Derken katille karşılaşıp ölüyoruz. Bak mesela bu bir katil. Ölmeye hazır olun. üç, iki, bir. Ölmedim. Adam belli oluyor. Elinde altında gidiyor çünkü. Aa, Şerif'in yayın yere mi düşmüş ki? Hiç takip etmiyorum bak. Ayıp bana. Bunun yanlışı yok. Hmm, tamam hadi gidip Şerif'in yayını alalım. O katil. Dur. on dört blok aşağıda. on dört blok aşağımda. Benim son şansım. Kahverengili. Nerede? O zaman hiç biliyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İşte bu kadar. Ben perfect player'ım. Ben perfect player'ım. Yani. Ve otuz dakika daha bekliyoruz. Beklerken konuşacak bir şeyler bulalım. Hmm. Biliyorsunuz ki dünyada koronavirüs hakim. Ve bundan bana ne? Yani benim videomla koronavirüsün hiçbir alakası yok. Koronavirüsle hiçbir alakam yok. Kesinlikle ben dünyaya bulaştırmadım. Hepsini kapitalist Süleyman yaptı. Ben bir şey yapmadım. Süleyman'ı siz tanımıyorsunuzdur gerçi. Hı, olsun. Onun kanalında da var. Onun bulursam kanalının linkini aşağıya koyarım. Küre yirmi altı idi herhalde ismi. Onu da izlersiniz. Zaten iki tane videosu var. Ama eski kanal daha iyi. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Eski videosunda face videolarında facecam vardı. Facecam. Hmm. C S G oynarken çakma C S G oynadığının farkına varmıyor. Yani tavsiye ederim. Çok güzel bir kanal. Hadi bana katil. Hayır. Oyunu biraz daha öğrendim ha. Ufak tefek gelişmelerden sonra biri bana bıçak attı. Bana değil daha doğrusu. Yakında birine bıçak attı. Tamam, öldü, öldü. Şerif'in yan yere düştü. Biri aldı. O da ölecek. Ölmediyse katilin takım arkadaşı var demektir. Artık bunlar alıştığım şeyler.
Oyunun ortasında sağ yazan Ömer. İki blok yüksekte. Bu zeminde. Burada olamaz. Burası yüksek. Tamam. Tamam, bu tarafta. Bu tarafta. Önden git. Tamam, ölmedi. Ölmediyse sorun yok demektir. Tamam. Uf. Bir ok mu attı? Ç K dört. Katil kim? Info gelmiyor hala. Hmm. Bak bu katil. Bence bazen çok iyi tahmin yürütebiliyorum. İçimden birinin katil olduğunu seziyorum ve onu geçince beni öldürüyor. İşte dünyanın kaderi bu. Ama bunu asla kendime yapamıyorum. Çünkü katil olmadığımı biliyorum. Niye ağlıyorum lan ben? Bunun bir espri olması lazım ama gözlerimden yaş geliyor. Aman salla. Ne oldu? Ne oldu? Delirme iki X D iki nokta D E W V Q iki nokta virgül okuyamadım. iki nokta virgül otuz iki A otuz iki iki nokta artı otuz üç yüz yirmi dört. Bu sayının ne anlama geldiğini yazar, yazarsanız mutlu olurum. Benim en, tahminlerime göre Illuminati'nin bir kuruluşu. Yani küçük böyle yakası. Yan sanayisi yani. Illuminati yanda gerçeğini üretiyor. Bunlar da ucuz mal üretiyor sağda. İsimleri de Illuminati. Ba bug'a girdim lan. Ha. Illuminati dedim, bug'a girdim. Eğer Illuminati derseniz bug'a girersiniz demeyin. Ama şimdi üç kez Illuminati dediğime göre niye hala bug'a girmedim? Hmm, çok güzel. Tamam. Buradan geçemiyorum. Ah, bu katil. Bu değil bir şey. Pusulası var. Bu katil. Şimdi katili takip ediyoruz. Katil arkasına döndü. Kılıcını çekti. Her zaman tahminlerim doğru mu olmayabilir. Bazen arkamdaki katildir. O da bana el kol yapmadı ki anlayayım. Yapmıştır belki. Görmemişimdir.
Gelin yayındayım. Hemen bir sağ yazalım. bin dört yüz altmış altı. Yani son oynadığımdan çok daha fazla. Ama aynısı aslında. Bir oyun fazla. O bir oyunu da yanlışlıkla çektim. Çekip sildim videoyu. Atmadım YouTube'a. Hadi bir katil olayım da yargı dağıtayım ya. Hadi üç dakika kaldı zaten şurada videonun bitmesine. Lan aşağı in, aşağı in. Seri seri topuk. Dur şimdi bu aşağı atlarsa. Zemin kat yok muydu la burada? Buraya kimse gelmez. Burası çiçek seri. Tamam, katil uzakta, sesi gelmiyor. Ama biz macera perest bir insan olduk. Katil arkadan geldi. Cümlemi bitiremedim. Ama şimdi sizin için bitireceğim. Biz macera perest bir insan olduğumuz için katilin yerine gidiyoruz derken katil bizim yanımıza geldi. Artık çok daha mutluyum. Oyuna başlayacağız. Ben niye hep buradan takılıyorum? Gidip şuradaki parkur yapayım azıcık. Ya bir tane tuvalet map'i gelse de tuvalet pususu yapaydım. Altı okumaya gerek yok. Yine denk geldik. Yani zamanında bana da çok oynuyordu. Keko bir tane abi vardı. Kimdi o herif? Keko abi dediğime bakmayın. Herhalde benden daha küçük ama. Ben niye bu kadar şanssızım? Hadi bir kez katil olayım, başka bir şey istemiyorum. Katil derken niye her zaman katil şansım yükselip düşüyor? Ağlamak istiyorum ya. Azıcık gevşemem lazım. Hmm. Hmm. Katil şansım on sekiz. Belki katil olacağım. Bekleyin. Video on beş dakika olabilir katil olmaya çalışırken. Ama olsun. Der. Tamam. Video on beş dakika. Herhalde değil. Video on beş dakika yapacağım çünkü katil olamıyorum.
Katil. Uh. Zıplayayım da beni fark etsin. Ama unuttuğu bir şey var ki burada görünmez bloklar var. Afık. Bakalım katil önünde yargı dağıttı. Afıktın ama sen. E, A F K'ydın ama sen. Şurada ağzıma takıldı durdu. Açın kahverengi bot. Üstü mavi. Free. Ha. Sol skinliyim. Oo, kazandık. Dur. Hep gözüm oraya gidiyorum. Lan bu kadar pro bir parkurcu göremezsiniz. İlkinden aşağı düştüm. Parkurcuların gözü yaşlı. Videoyu izliyorlar. E on beşli o yirmi iki. Hadi katil alalım. Hadi katil alalım. Ama on altıya düştüm. Hayır. Hayır. Ben kendi mekanıma geri dönmek istiyorum. Burayı hiç beğenmedim. on dokuz güzel. Hayır, kimse girmesin. Ben katilim. Ya ben kendi mekanıma gidiyorum. Burayı sevmedim. beş, dört, üç, iki, bir. Kartım düşüyor. Hayır, on beş. Bir oyundan çıksın çabuk. Tamam. Biri beni dinledi. Kim izle seni? Ay gel kankam. Ben niye buradan çıkamıyormuş hissi veriyor bana sürekli. E on beşli, on beşli. Gene katil olamadım. E on beşli, on beşli. Ulan. Nasıl yapıyordum? Ne? Hı, adam oyundan çıktı. Buradan da oraya atlayacağız. Allah! Tamam, şimdi buraları kapattım. Sürece bir sıkıntı yok. Şimdi tüm oyunu izleyebiliriz. Şurada iki kişi koşuyor. Katil birini öldürdü. Katil orada. Mor botlu kız. Bana bıçak atma. Bana mı attı? Bana atmadı. Aa! Tamam. Video on beş dakika oldu. Başın fazla uzatmaya gerek yok. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi katil olamadım. Gene benden beklenen. Burada geçenki oyunda katil olmuştum ben sanırım. Her neyse. Um, videoyu beğenip like atmayı... Dur. Ne? Videoyu beğenip like atmayı. Oy. Yanlış cümle. Türkçe öğretmenim beni öldürecek.